Niloş'cum, tam bilgisayarın kapağını kapattım, sen aradın. Gördüm canım, otuz kez aramışsın, yirmi sekiz kez mesaj atmışsın. Gördüm ama dönemedim, kusura bakma. Evet. Evet canım. Ofisteyim tabii ki. Evet. Canım. Evet. Evet canım. Tamam. Tamamdır. Beni istediğin zaman arayabilirsin. Hadi selamlar. Görüşürüz. Hadi bay bay. Niloş kişisini engelle. Ne yaşadım lan ben?